Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı 4 adet süper altın, 2 tane de Milyoner Kulübü'nden yana deneyeceğiz. Toplamda 220 TL verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Şöyle ilk Milyoner Kulübü kartımızdan başlayalım. Yaklaşalım abi. Tamam. Kazanan numaraları açalım. 26, 5, 17, 35 ve 18. Bakalım herhangi bir sayıyı denk getirebilecek miyiz? Buradan başlayalım. 11, 28, şöyle, 14, 49, 48. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. 31, 2, 43, 9, 1. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. 33, 20, 19, pardon 18'imiz var. 42. Son sayımızda 27. Yukarıda 26'mız var. Maalesef Milyoner Kulübü ilk kartımız boş. Bir de süper altından kazıyalım. Kartımızın bonus kısmına bakalım. Taç. Evet. Buradan bir para destesi geldi. Sonuncuya bakalım. Kolye. Para destesine bakalım. Güzel. 60 TL ikramiyesi var. Bu kısma bakalım. 500, 20.000, 300. İkinci sıraya bakalım. 1500, 2 milyon ve 1500. Son sıraya bakalım. 20.000, 2 milyon ve 300. Evet, bu kartımızdan 60 TL para destesinden ödülü var. Sırada ikinci süper altınımız. Bakalım bundan var mı para destesinde herhangi bir şey. Pardon, bonus kısmında taç. Taç diyorum. Atnalı. Evet, buradan da bir para destesi geldi. Alt kısma bakalım. Elmas. Para destesine bakalım. Güzel. Evet. 300 TL ikramiyesi var. Güzel. Bu kısma bakalım. 2 milyon 30 300. İkinci sıraya bakalım. 500 2 milyon ve 1500. Son sıraya bakalım. 20.000 120 ve 300. Evet, bu kartımızdan da 300 TL ödül kısmında, bonus kısmında para destesi çıktı.
Bakalım başka herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Sırada Milyoner Kulübü. Kazanan numaraları açalım. 44, 3, 15, 19 ve 37 numaralarımız. Herhangi bir sayı denk getirebilecek miyiz? Bakalım. 24, 33, 35, 9 ve 30. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. 42. Evet, buradan yıldız geldi. 100 TL de buradan çıktı. Başka var mı? 4. Yukarıda 3'ümüz var. 21, 46. Son sıraya bakalım. 29, 16, 15'imiz var yukarıda. 49, 48 ve son sayımız 13. Evet. Milyoner Kulübü kartımızdan da yıldız sembolünü bulduk. 100 TL ikramiyesi var. En azından kartları amorti etti. İki kart almıştık. Biri boş, birinden yıldız sembolü bulduk. Sırada 3. süper altınımız. Yine bonus kısmına bakalım. Kolye, taç ve at nalı. Bonus kısmı boş. Bu kısma bakalım. 500, 2 milyon, 30, 1500, 5000 ve 20.000. Son sıraya bakalım. 2 milyon, 20.000 ve 60. Maalesef bu kartımız boş. Artık son süper altın kartımız. Bakalım bundan herhangi bir ikramiye çıkarabilecek miyiz? Bu kısma bakalım. 20.000, 500, 5000. İkinci sıraya bakalım. 30, 1500, 500. Son sıraya bakalım. 20.000, 5000 ve 60. Bu kısım boş. Bonus kısmına bakalım. Para destesi var mı? Birinci bonus taç, ikincisi kolye, üçüncüsü at nalı. Maalesef bu kartımız da boş. Evet arkadaşlar. İki süper altınımız boş. Milyoner Kulübü kartımız bu da boş. Bundan 100 TL ikramiye çıkardık. Bu kartımızdan para destesinde 60 TL ikramiye çıkardık. 160 ve bu kartımızdan da 300 TL para destesinden ödül çıkardık. Toplam 460 TL ikramiye çıkardık. Bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.